Güne gerçekten lezzetli, pratik ve doğayla iç içe olduğumuz için renklerimizle de uyumlu yeşil kabak ve yeşil semizotuyla şahane bir atıştırmalık yapıyoruz. Salata da diyebiliriz, zeytinyağlı da diyebiliriz. Tartışılabilir. Kabağı çok fazla pişirmeyeceğim.
Tamam.
Biraz böyle kütür kütür bırakacağım. Ay aman ben yemem öyle derseniz de baştan söylüyorum, tavsiyemdir, evinizde daha fazla pişirin. Ama öncelikle tarife başlamadan önce ne yapmamız gerekiyor? Malzemeleri saymamız lazım. Zumurcuğum sen malzemeleri say. Biz de konuşacak bir sürü konumuz var. Daha bu doğanın içerisinde düğün fotoğrafı çekilecek.
Kabak salatası için gerekli malzemeler: 3 adet orta boy kabak, 2 diş sarımsak, yarım demet semizotu, 1 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 çay kaşığı tuz, 1 su bardağı yoğurt, 2 yemek kaşığı süzme yoğurt, 3 yemek kaşığı leblebi. Üzeri için 1 çay kaşığı kuru nane.
Tarife öncelikle nereden başlıyoruz?
Nereden?
Kabaklardan başlayacağız. Diğer her şeyimiz çiğ tüketebildiğimiz şeyler zaten dedik.
Ben izleyebiliyorum değil mi sadece?
Tabii tabii. Hiç elinize hiçbir şey sürmenize gerek yok.
Tamam, zaten istesek de olmaz. Bunun üstünde neden?
Zumur yazıyor.
Evet.
Burada Zumur'u yazdırdı çünkü yanlış adres. Kalbime kazıması gereken ismini bıçağıma kazıdı.
Allah Allah.
Tabii.
Seninle ilgili planları mı var acaba?
Yemekleri bana yaptırmak için ya da her yemek yaptığımda onun adını göreyim hatırlayayım diye de olabilir. En azından bardağın dolu tarafından bakmaya alıştım artık.
Tamam.
Bana sorsanıza neden yazdığımı.
Evet doğru, niye sormuyorsun? Neden yazdın?
Beni hiç unutmasın diye, yemek yaparken bile hatırlasın diye.
Gör gör gör. İnsan bunu sevgilisine, eşine yapmaz. Seni ne kadar
Keşke onlara yapsa. Keşke. Bu arada şimdi Tekirdağlıyık dedik.
Evet.
Dağlıyık. Dağlıyız dedik.
Ben anladım.
Olsun. Ben de daha iyi anlatabilmek adına uğraştım. <laughs> Ardından da Trabzon'la birlikte bir mix, <laughs> bir karışım haline geldi.
Aralarında toplam 1200 kilometre var ama olsun, İstanbul'da buluştuk.
Bir şekilde ortak nokta olmasa da bir noktada buluşmuşlar.
Aynen.
Peki kültür çatışması yaşandı mı? Mı?
Şefim beni şaşırtıyorsun. Kim tanıştırdı, nasıl evlenildi, kaç altın takıldı, kim kaç bilezik taktı hiç sormadan.
Artık daha farklı sorular soracağım.
Sıkılmış aynı sorulardan ondan.
Yok.
<laughs>
Onu da soracağım da zamanı var.
Önce alıştırıyor, ondan sonra başlayacak.
Evet. Bakayım nasıl güzel an detay. Kimisine soruyorum nasıl tanıştınız diye.
Hı.
Tanıştık işte diyor.
Yani biz de öyle tanıştık işte. <laughs>
İşte bazen böyle hevesli hevesli anlatmıyorlar evlilik hikayelerini.
Ha.
Sonra benim hevesim kaçıyor. O yüzden bir soruyla birlikte hevesli bir konuyu anlatıp anlamadığınızı anlayacağım.
Aa.
Sonra soracağım.
Ona göre devam edeceğim.
Tabii evet.
Anlaştık. Ya ben eşimle bankada beraber çalışıyorduk. O benim en yakın arkadaşımdı.
Ben onu sormadım ki.
Ne sordu?
Anlatası var.
Anlatası. Aa doğru, çok özür diliyorum sen. Hayır.
Anlatası var.
Hiç çatışmamız olmadı. Şimdi düşündüm. Hiç hakikaten.
Kültür çatışması yani böyle ne bileyim.
Aynen hiç.
Yemek de olabilir.
Şey de olabilir, anlaşma, inat da olabilir. Gerçi onun bölgeyle alakası yok da.
Ben biraz fazla inatçıyım. O sözde inatçı.
He.
Aynen. Eşimin çok güzel bir lafı vardır bu arada. İtaat et, rahat et.
Oo, eşiniz bu işi çözmüş.
Aynen. Bu sana da kulağına küpe olsun.
Ay ama.
Bir de bizim evde en son...
Taka taka kulağımda yer kalmadı. Kulağımda küpe taka taka yer kalmadı. <laughs> Bana bilgeler, deyişler, atasözleri lazım değil. Bana nesnel, gerçek, gözle görülür, elle tutulur bir şey lazım ama yok.
Onu da ben mi bulayım, sen bulacaksın.
Vakit mi var? Sabah akşam beraber dün kafamı kapıya vurdum diye izin istedim, vermediniz.
Evin sahile yakın mı?
Değil.
O zaman sana başka bir öneride bulunayım. Bence şuradan <laughs> sahile taşın ve şuradan sahilden yürü, emin ol kendine birisini bulursun.
Sahile taşın. <laughs> Sahilde mi oluyor iş?
Genelde akşam üzeri evet. At.
Olur arada.
Şefim, sana bir evcil hayvan alalım. Hem yalnızsın, bakarsın, sahiplenirsin. Hem de onu sahilde gezdirirken birileriyle karşılaşıp muhabbet açılır.
Doğru söylüyor bak, kızlar köpeklere çok geliyor.
Bana gelmeyen köpeğe mi gelecek?
İşte köpekle tanışacaksın işte, arada bahane olsun o. <laughs>
Kabakların dışarısını soyacak yardımıyla şöyle ince şeritler halinde doğruyoruz. Yani çok pratik ve hızlı, soyar gibi. Ortasında çekirdekli kısım var. Gerildim. Çekirdekli kısımları kullanmıyoruz. Kenara atıyoruz. Bunları dolaba atabilirsiniz. İnce ince doğrayıp mücver yaparken elinizin altında bir bilgidir.
Tamam.
Öyle aman yazık etti çöpe attı gibi düşünmeyin. Dondurucuya atacağız biz onları.
Tamam.
Ardından da şu işlemi de aynısını bu kabağa da yapacağım. Zeytinyağında iki çevirdikten sonra salatamı bir araya getireceğim. O arada konuşurum zaten. Kırıcıydı bu.
Özür dilerim.
Konuyu kapatmak için kabağı anlatıyorum ama bir tık moralim bozuldu.
Tamam, özür dilerim. Bir daha söylemeyeceğim, söz. Sana ben birisini bulurum.
Dilara tatile giderken 5-6 günlüğüne bana bırakacak köpeğini.
E bak. Bir de golden diyormuş.
Hayır, siz köpeği.
Fırsatı değerlendir şefim.
Katılıyorum bak. Aklın yolu bir.
Paco'nun bundan hiç haberi yok ama.
<laughs>
<laughs> Arkadaşım köpeğini bana bırakacak 7-8 günlüğüne.
Tamam.
Ben Tuzla sahilde yattım kalktım. <laughs>
Bu
Kurdum çadırı oraya.
bizde kalırsın akşam. Çadırla uğraşma.
Eve dönmedim. Yok, çadır güzeldir.
Ama burada çadır kurmak yasak.
He.
Onun için olmaz.
Bu eve gider gelirim artık, yapacak bir şey. Verdik yol parası, yapacak bir şey.
Tamam, anlaştık.
Aynen.
Önemli olan niyet. Yapabilmek.
Bulamazsam bulurum.
Bulursun. Yani artık üzgünüm. Fikri ben verdim. Kızı da ben mi bulayım?
Ay, tamam, nasıl tanıştınız onu soracağım. Heyecanlı anlat.
Evet, güzel anlatıyor.
Güzel anlatıyor. Anlat. Enişteyle nasıl tanıştık Murat Bey'le?
Özel bir tanışmamız yok.
Bak.
<laughs>
Bak.
İşten ayrılıp beraber iş kurdunuz.
Ama bankada beraber çalışıyorduk. O benim en yakın arkadaşımdı.
Hep öyle olur.
<laughs> Sonrasında beraber işten ayrıldık. Sonra beraber bir iş kurduk. Sonra beraber fotoğrafçılığı kurduk.
Ben sosyal medyada bile şey gördüm.
Ney?
Önceden yakın arkadaş olup şimdi evlenenler bir beğensin bakayım, altına milyon beğeni. <laughs> Türkiye'nin yarısı böyle evleniyor.
Ya çünkü ben de açıkçası o kafadayımdır. Hani çünkü bir insan arkadaşınken onunla her şeyi konuşabiliyorsun. Her şeyin rahat oluyor. Hiçbir gizlin yok. Evlendikten sonra da hiçbir gizlin yok. Bence bu açıdan çok güzel bir şey.
Güzel taktik. Geçmişin hepsini arkadaşken öğreniyorsun. Ardından da kafanda bir soru işareti kalmadan adım atmış olsun.
Evet.
Diyorsun ki ne oldu belli zaten. Ne dediği de belli.
Aynen öyle.
Kimle görüşmüş, konuşmuş mu, konuşmamış mı? Bütün her şey objektif bir şekilde arkadaşına dertleşiyormuşuz gibi anlattığınız için.
Tabii. Aynen öyle.
Sonra ki aa, tamam diyor.
Aynen öyle.
Ama bir kötü bence, bilmiyorum.
Ya ama bak şöyle bir şey de var. Şimdi eşimin bekarlıktan arkadaşları da var.
Buyurun size mantık evliliği yine.
Bak hayır, mantık ilgili değil. Bak beni dinle. Bazen böyle geliyorlar, beni kıskandırmaya falan çalışıyorlar kendilerince. Aa bak sen yokken işte bu vardı falan diyorlar. Ama ben zaten biliyorum onları. Yani mantıken hiçbir şey gizli saklımız yok.
Yanıyor değil mi?
Evet, yanıyor.
Yansın.
Ama sonra ne oldu? Nasıl evlendiniz?
Sormadı ki Zumur.
Kız onu sordum ya, az önce sormadım anlatasım vardı. Şimdi sordum anlatmıyor ya.
Tamam.
Hemen geliyorum, şu zeytinyağını güzelce ısıttım tavada.
At. Tamam.
Şöyle kabaklarımı koyup iki çevireceğim. Şu diriliği gidecek. Mayıştıktan sonra geri alacağım. Çok da pişirmeyeceğim. Evet, nasıl tanıştınız şimdi? Arkadaşlık dedin, şirket kurdunuz dedin, hala arkadaşsınız.
Ay. Kurduk. Hala arkadaş.
O işi yapmaya karar verdiniz, devam ettiniz, hala arkadaşsınız.
Hı hı. Aynen. Bankada biz çalışmaya devam ederken eşim bir trafik kazası geçirdi motorla.
Çok geçmiş olsun.
6 ay yatalak kaldı. İşte
6 ay yattı.
yattı, tekerlekli sandalyeye falan gezdi.
Hayattan.
Evet.
Hadi, o kadar ağır.
Aynen öyle. Bir omzundan ayağının şurasından da 2 ameliyat oldu.
Ay aman, iyi kurtuldun.
Çok geçmiş olsun.
Vallahi çok geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim. İşte o sırada ben şubeye 2 gün gidiyordum. O 2 günde öğlen yemeklerini götürüyordum ona. Hem sohbet ediyorduk falan filan.
Şaka.
İşte öyle. Ondan sonra sevgili olduk.
Ay karnı açtır.
<laughs>
Bunu da nasıl sever, nasıl sever. Canım arkadaşım benim.
Ama en yakın dostum. <laughs> Öyle ondan sonra sevgili olduk. Sonra beraber ayrıldık. İş yeri kurduk. Sonrasında fotoğrafçılığa devam ettik. Biz şirketi kurduktan bir sene sonra da evlendik. 2017'de şirketi kurduk, 2018'de de evlendik. Öyle. Yani kısaca ben önce onu ortağım yaptım, sonra da <laughs> kocam yaptım.
İşi.
<laughs>
Önce iş arkadaşı, sonra ev arkadaşı, sonra eş.
Evet. Bak bunu da yapabilirsin. Bunu da yapabilirsin.
Ben mi?
Evet. Tamam. Olur.
Bizim setin %80'i 90 yaşında.
90 yaşında mıyız Merve Hanım?
Hayır tabii ki de ben bunları 22-23 derim.
Sumura dahi.
Deme öyle deme, üzülür.
Kurtköy'de yaşamışsın bir ara, benim oturduğum yerde. Kaç senesinde taşındın?
Evet. 97'de taşındık oraya.
Ben de o sene doğdum, inanır mısın?
Şimdi sen bana bundan sonra anne de, abla <laughs> deme, teyze de olur.
Şaka. Yaşınla barışıksın.
Ya barışım canım.
Tabii o çilekli maskelerle gezince tabii insan gergin oluyor böyle. Kırışmıyor.
Onun etkisinin haricinde başka şeyler de var. Benim ailem de küçük gösteriyor böyle. Benim annemi de görsen asla demezsin.
Genetik.
Aynen öyle.
Benim babam da öyledir, küçük gösterir.
Aynen.
Küçük de.
Küçük.
Fiziksel de.
Evet. Tamam.
Canım babam.
Tamam, kısacık. Kısacığım. Kabul.
1.50 babam var. Burama geliyor babam.
Aa, benim annem de burama geliyor.
Çok tatlı ama benim babam burama geliyor.
<laughs>
Yani ben yine iyi uzamışım.
Babam uzun. Ben.
Benim soyadım bile küçük.
<laughs> Bu çok iyi. Neyse, benim de önceki soyadım.
Yani 1.72'ye Allah bin bereket versin. <laughs> Sülalede 1.60'ı geçen şükür namazı kılıyor akşam tabii.
Gerçekten mi? Siz kaç kardeştiniz?
4.
Oo, neden Karadenizliler bu kadar çok çocuk doğuruyor?
Onu annemle konuşman gerekiyor. <laughs> O kısma şahit değilim ama biz, yani annemler 9, babamlar 11 kardeş benim.
He.
Ki annemler de 11 kardeşmiş de 2 tane, aynen bir doğumda bir teyzem de 12 yaşında Hatice teyzem o zaman vefat etmiş.
Ya. Vefat etmiş.
Yani hani aslında 11-11'miş.
Anladım.
Aslında Merve Hanım doğru bir soru sordu.
Teşekkür ederim Zumur.
Karadeniz'de çok çocuk oluyor. Ki babaannem geçen de söyledim ya 11 sene çocuğu olmamış, 11 sene sonra her sene yine bir tane çocuk yapmış. 11 tane.
Ama aslında bir yandan birazcık böyle bir zorluk oluyor ama büyüyünce çok iyi ya. Bütün ev işlerini onlar yaparlar.
Neyi?
Çocuklar arka arkaya doğurunca.
İşte o ne oluyor şimdi ilk <laughs> çocuk bizim evde abim.
Ne?
Abimden sonra şimdi kız bekliyorlar, olmuyor. Öyle olunca 4 yaş var benimle abim arasında.
Kaç yaş var?
Ben oluyorum sonra ne yaptı?
Hı hı.
Ev işleri hop Tahsin.
Evet.
Ütüydü, bulaşıktı, çamaşırdı, yardım etmek. Ki ben de seviyordum ama anneme yardımı.
Bakkala da gönderiyorlardı. Bakkala da gönderiyorlar. Ekmek al.
Uf. Ortanca çocuk olmak en zor iş. En zor çocukluk ortanca çocuk. En küçüğü zaten hazır yağlı kapı düzene geliyor. Hiç umurunda değil, dünya yanmış aman öyle.
Aynen öyle. Katılıyorum.
Ondan sonra gerçi Yusuf da, o da ortanca oluyor çünkü.
İki ortanca kardeş.
Yani bizde iki tane ortanca var.
Aynen. Senin bir küçüğün.
Benim bir küçüğüm Yusuf var, o da mesela az mı ekmek almayı, bir de hep büyük de ona patlar, küçük şey yapar. İlk çocuk zaten baktığında şey yapıyor, anne baba her şeyi salıyor, rahatlatıyor.
O göz ağrı.
Diyor ki aa bunda bu sıkıntı oldu, tamam ikinci de hemen bunu yapmayayım bak şımarıyor gibi durumlar.
Aynen öyle. Evet.
Neyse konumuz yemek.
Ha.
Kabağımız güzelce hafif böyle kendini saldı, çok da pişirmedik.
Güzel duruyor.
Tabii. Hafif diriliği de var. Bunu alıyorum şöyle soğusun diye.
Ben kabak çok severim.
Gerçekten mi?
Vallahi. Kabak, patlıcan. Her türlüsünü.
Ben de kabağı severim ama ben kabağı biraz daha böyle şey de seviyorum. Bu tür salatalarda seviyorum.
Hı hı.
Ama ekstra böyle eğer gerçekten kızartmasını yiyeceksem de nar gibi kızaracak. Hele sobanın üstünde böyle kızartma tavaları olur köy evlerinde, bilir misin?
Ben.
Bir tane tava sadece ona aittir.
Tabii ki de. Ben Tekirdağ'da köyde büyüdüm.
O tavanın lezzeti var ya.
Hı hı.
O tavada ne pişirsen pişir aynı lezzette gibi oluyor.
Ay.
Çok güzel oluyor.
Aynen öyle.
Patates de onda pişer, biber de, kışın balık da.
Evet. Ay o aşağıda davlumbaz gibi bir yeri var ya böyle şeyin, sobanın.
Aşağısında kuzine kısmı.
Ha. Anneannem oraya koyardı. Ah, ah.
Aa.
Ben de yardım edeyim bari, boş duramadım.
Hadi gel. Semizotu ayıklıyoruz. Yaptığımız iş bu.
Sadece yapraklarını mı ayıklayacağız?
Aynen öyle.
Sonrasında evlilik, şimdi tanışma hikayesi, sevgili olduğunuzu ailenize söylediniz istemeye.
Aynen. Onlar çok çabuk oldu ya. Ya benim bu arada eşim evlenmeyi hiç istemeyen bir insandı.
Hiç.
Hiç hiç hiç. Normalde yani herkes onunla dalga geçti zaten evlenmeye karar verdiğinde. Ailesi buraya geldi. Bizim işte sigortayı açtıktan sonra aslında beni sevdiler. <laughs> Beni sevdikten sonra her şey bir anda akışına gitti. Yani
Ne kadar sürdü evlenme? Evlenme karar verdikten sonra ne kadar sürede evlendiniz?
onlar Kasım'da geldi. Aralık'ta biz iadeyi ziyarete gittik. Ocak'ta nişanlandım, Eylül'de evlendim.
Aralık'ta mı geldiler?
Hı hı. Aralık'ta biz gittik Trabzon'a iadeyi ziyarete.
He.
Kasım'da onlar buraya aslında sigortayı görmek için hani hayırlı olsun oğlum ne yapıyor acaba diye geldiler aslında. <laughs> O arada da beni aldılar.
Tamam.
Bak.
Öyle geldiler öyle. Söylemiştir evde. Murat abi şimdi arasak sorsak öyle diyecek.
Yok ama ablası bir kere şey görmüş, beni rüyasında görmüş. Ablasının, aynen bir tane ablası rüyasında beni görmüş.
Hiç bilmeden görmüş.
Aynen öyle. Sonrasında Murat'ın telefonunda benim adım Şerbet diye kayıtlı. Benim bekarlık soyadım Şerbetçi.
Ben de sevgi gösterisi olarak düşündüm.
Bana hiç kimse aslında adımla seslenmez. Herkes Şerbet diye seslenir bana. Ondan dolayı Şerbet diye kaydetmişti o da. Ablası görüyor.
Keşke şerbetli tatlı yapsaydık ya. Ne makarasını yapardık. <laughs> Nereden bileceksin işte.
İşte ne bileyim hiç aklıma geldi.
Kızlık soyadın şerbetçiydi.
Şeker yok ki evde. Nereden bulacaksın? Az bir şey var. Yetmez de şerbete, boş ver.
Yeterdi yeterdi de. Neyse.
İşte ondan sonra o ismi de gördükten sonra işte buraya iadeyi ziyarete geldiler.
Ya telefonda eşinin yani kardeşin telefonda şerbeti görünce insanın aklına tulumba gelir, kadayıf gelir. Sevgili nereden geldi?
Ama birisi arıyorsa şerbet yazıyor. Ne gelebilir abi?
Tamam, insan bence aklına kadayıf gelir ama işte tabii sevgili gelmiş.
Sen aşçı olduğun için öyle geliyor olabilir mi?
Yok.
<laughs> Sence Zumur?
Ben yanlış mı düşünüyorum?
Bence haklısınız Merve Hanım.
İnsan hani mesleğiyle neyse o olur ya, ondan dolayı senin aklına o geliyor. Yok kimin aklına gelir tatlı?
Doğru.
Yani meslekle alakalı bu.
Gerçekle yüzleştim şu an.
Ya.
Geçen de benim ruh rengim neydi? Mor muydu?
Mordu.
Öyle bir şey dedi.
Kim dedi onu?
Mor rengi hayatımda mor rengi olması gerekiyormuş.
O bölüme nasıl denk gelemedim?
Ondan sonra 8 tane morlu lilalı tişört aldım.
Şu anda da hiçbir şey yok, mor.
Hayatıma.
Hayatım tamam.
İşime değil.
Anlaşıldı. <laughs> Kıyafet.
Eve morlu lilalı bir sürü tişörtümü aldım.
Hı.
Bekliyorum.
Kaç yıllık evlisiniz Merve Hanım?
Eylül'de 4 sene olacak.
Bu arada önce bebek fotoğrafçılığı yapmış Merve Hanım.
Evet, bebek fotoğrafçılığı yaptım. Bana göre değilmiş.
Bebeğiniz olunca bıraktınız.
Yok, bebeğim olmadı da. Yani çocuk...
Bebek istemediniz o zaman.
Yani ya bana göre değil ya. Çocuk var. Ablam...
İstemiyorum diyeyim. Allah isteyene nasip etsin. Ama zamanı var diyoruz.
Aynen abla... Aynen olursa işte kısmet ama ablam bana geldiğinde benim 2 tane yeğenim var. Bir saat sonra ablama şey diyorum. Abla Allah aşkına bir tanesini al götür, diğeri kalsın bana, bir tanesi kalsın. Ya öyle söyleyeyim. O kadar dayanabiliyorum çocuklara.
Gerçek ben de yok.
Yok yani.
Ben bak bebek çok severim.
4 yaşına kadar çocuk da tamam. 4'ten sonra 18'e kadar mümkün mertebe görüşmeyelim.
<laughs> Eşimin
O yaş aralığı bende yok.
burada oturan ablasının bir tane büyük kızı var.
Hı.
İşte üniversite sınavına hazırlanırken tanıştık biz. Sonrasında o üniversiteye gitti. İşte elimizden geldiğince biz de manevi olarak yardım etmeye çalıştık. İşte eşyalarını falan götürdük. Şimdi mezun oldu. Bana işte ikinci annem diyor. Onun için benim kızım var zaten. Hazır büyümüş, üniversiteyi okumuş, mühendis olmuş, çalışıyor. Hazır maaş. <laughs> Hazır maaş.
Değil mi?
He.
Tuzumu koydum, limon suyumu koydum.
Orada da onun
Şimdi
yanlış attım.
neyi?
Oraya attım yanlışlıkla.
Bir şey olmaz.
Tamam.
Ayıkladık zaten.
Tamam, bırak bunları.
Bu arada içerisine kabağı güzelce soteledim zeytinyağında, gördünüz. Çok da fazla pişirmedim, biraz diri tuttum. Ardından semizotunu, tuzunu ilave ettim içerisine. Bir de semizotlarımızı ayıklamıştık. Aynen, onu da gördünüz.
Hı hı.
Şimdi sarımsakları şöyle iki şekilde yapabilirsiniz salatayı. Bir, çevirebilirsiniz.
Tamam.
İki, böyle koyabilirsiniz. Ben bu sefer böyle tercih ettim. Çünkü kabağın böyle hafif mayhoş bir burukluğu vardır ya.
Hı hı.
Onu böyle pişirirken değil de böyle çiğden koyunca daha güzel oluyor sarımsak.
Anlaştık.
O yüzden yoğurtla karıştırıp böyle koyacağım içerisine.
Tamam.
Bir itirazımız?
Buna nar ekşisi de koyabilir miyim sonra eğer oldu ki istersem?
Yoğurt koyacağımız için olmaz.
Olmaz mı?
Yakışmaz.
Ha, tamam.
Ha, tabii ki de koyarsın tabii de yani olmasa daha iyi olur gibi bir durum.
Anlaştık. Sen aşçısın. Sen ne dersen o. Usta sen.
Bir sorumluluğu da bana yükledin de.
Tabii ki.
Ne kadar aşçı olursam olayım sonra işte evin içine girip yemekleri yapamadığım sürece müdahale olamıyorum dondurmadan.
Oh, dondurmadan lafı yedin mi?
Yedim vallahi yedim Zumur ya.
Şekli.
Ama tadı güzeldi.
He, şekilde bir sıkıntımız var.
İşte onunla gözleri kapatacağız. O çilekliği onun için taktıydım aslında sana.
O kadar olur. Leblebiyi de içerisine atıyorum. Yoğurdu şöyle süzmeyle birlikte karıştırıyorum. Ardından sarımsaklarımı içerisine atacağım.
Gene döktün.
Olur o kadar.
Zaten hep olur o kadar. Senin hiç hatan yok şefim.
Öyle. Şimdi güzelce bunu da karıştırıyorum. Oh.
Ay canım cacık istedi şimdi. <laughs> Salatalık var bahçede.
Yeter.
Tamam.
Onu da başka cacı her zaman yaparsın.
Doğru dedin ama işte ne bileyim.
Bunu ne zaman yapacağım bir daha?
Doğru dedin. Haklısın.
Şimdi güzelce yoğurdumu da döküyorum. Hı. Güzelce bunu birbirine karıştıracağım. İşte şu.
Komşun nasıl? Ne kadar izlediğimi gör Zumur.
Hayır ama az daha fazla izleseydin.
Heh. Gerçi sevgilisi olduğunu da söylemiştin.
Oo şefim, o da izlenmiş.
Yani.
Görmüyorum pek.
Ha, tamam.
Yönetime söyledim kapısına kilit vursunlar diye.
O gün bugündür hiç karşılaşmadınız mı?
Evet aslında.
Gerçekten hiç karşılaşmadık bir daha.
Asansörde falan da.
Yok. Bence zaten öncesinde karşılaşmak için delikten bakıyordu sürekli. Artık sevgilisi var diye bakmıyor gibi durum.
Neyse ayrılınca tekrar bakar bakar.
Ne oldu? O varlık makinesi miyim ben?
<laughs> Ne yapayım o zamana kadar bul.
Ayağına mı gireyim?
Bul. Bak bekliyoruz. Hepimiz izliyoruz. Görülelim.
Olmadığını nereden biliyorsunuz? <laughs> Yok.
O zaman bize söylemiyorsun diyecektim ama.
Yalanıma inanamadım.
Yalanıma inanamadım. <laughs> Hazır. Salatamız hazır.
Evet, bitti.
Hazır. Biz de ana yemeğe geçelim.
Tamam.
Bir çökertme kebabı etle birlikte, patatesle birlikte üzeri için.
Bu arada naneyi koymadın, bunu sonra. Ha tamam, pardon.
Servis ederken koyacağım.
Tamam.
Söyleyecektim.
Tamam, özür dilerim. Ne unutmuş olabilirsin.
Hevesim kaçtı.
İnsanlık hali.
Ha, olur.
Tamam.
Salatamız bitti. Gayet hızlı ve pratik bir şekilde yaptık. İster zeytinyağlı deyin, ister salata deyin, size kalmış hayal gücü.
Hı hı. Tamam.
Leblebimizin buna ne kadar lezzet verdiğini fark edeceksiniz. Dilerseniz biz evde normal leblebi kullandık. Çifte kavrulmuş leblebi de tüketebilir, kullanabilirsiniz. Ama öyle böyle. Beyaz leblebi çok sert. O yüzden buna bir tık tat kaçırabilir.
Ha.
Yani bir anda böyle yumuşak bir zeytinyağlı yiyorken böyle takırt diye ağzımızı dişimizi.
Mantıklı. Bir de bazı beyaz leblebiler çok sert oluyor ya.
Gerçekten öyle ama.
Diş kırıyor, resmen kırıyor ya. Nasıl yapıyorlar?
Sıkıntı. O yüzden beyaz leblebiye kefil olamıyorum ama bu leblebilere kefilim.
Anlaştık. Bu da yumuşar da zaten.
Aynen. Naneyi de servis zamanı üzerine servis edeceğiz güzelce sunum kısmında.
Tamam.
Ama şimdi ana yemeğe geçiyoruz. Hazır dipfrizde bulmuşuz bir tane bütün etimizi. Normalde çökertme kebabı için jülyen et lazım ama biz genelde kuşbaşı et görüyoruz dolaplarda. O yüzden bulmuşken de değerlendirelim dedik.
Tamam.
Patatesi, yoğurdu, domates sosu ve üzerindeki etiyle birlikte gayet lezzetli bir çökertme kebabı yapacağız. Sıralamalardan bahsederiz. Nereden geldiğinden konuşuruz. Aman inovasyonlara uğradı, değişti, şöyle oldu, böyle oldu deyip tavuklular falan yapmayın.
Hı hı.
Tam yapın, değerlendirme yemeğidir ama hani gerek yok. O çökertme kebabı da et varsa yiyin.
Yani yapalım mı yapmayalım mı?
Tam onu soracaktım. Aynı şeyi söyleyecektim Zumur.
İkizler Burcu'yum ben.
<laughs>
Size kalmış, hayal gücünüze kalmış. İstediğinizi yapabilirsiniz. O zaman ana yemeğe geçiyoruz. Orada bunları konuşuruz.
Tamam, hadi bakalım gidelim.
Sen
Ne yapıyordun? Ne yapıyordun?
fotoğraf çekeceğim bahanesiyle aşağıdan 1, 2, 3.
Şöyle. Ha.